Arkadaşlar bugün Çağrı'yla e, M dört altı falan her şey var arkadaşlar. Silah modu yani. E, Çağrı tabi öldü. Yağmacılık olayından. Aldım ben şeyini Çağrı.
Silah modu yaptım, yanına ışınlanacağım şimdi.
Şunu hadi. Bekliyorum. Ne yapsın çocuk? Karşıya git Çağrı.
Karşı neresi?
Şimdi ceza olarak sende şey yok.
Zırh gerek yok. Biz yani roketlerle büyüdük.
İyi tamam.
Roketlerle hallederiz. Bütün silahlar var mı?
Evet. Şu an bende M dört on altı var ama ben A V M alacağım.
Tabii A V M.
Başlayalım mı?
Bu P U B G modunun modu galiba.
Başlayalım mı? Bence de öyle. P U B G modu atarım zaten şeye.
Linke koyarız.
Ya yok. Yok ya. Yani linkini koyabilirim belki. Erimezsem. Başlayalım mı?
Başlayalım.
İstersen iki dakika kendine şey al.
Gerek yok, başla.
Tamam başlayalım o zaman.
Sis bombası attım taktiğe bak. Görebiliyor musun beni?
Oo, Çağrı ne yaptın bana?
Gitti mi canım?
Gitti tabi.
Roket atar mutluluklar diler de.
Ben R P G vardı ya, nerede? Dur. Çağrı sana bir meselemiz vardı ya. Ben onu alayım mı?
Bir saniye, benim oyun kasıyor.
Ben ne yapayım Çağrı? Eğer atmasam şimdi.
Daha git.
Geliyorum Çağrı. Mermiyi kardeşim vurduramıyorum. Vuramıyorum.
Neresi? Aa, buradaymış.
Aa vurdum. En son mermi geldi.
Dur.
Aa bunun mermisi yok. Öldün mü Çağrı sen?
Oyun kasıyordur, oynayamıyorum.
Çağrı sakin yalnız. Oyun kasıyordun, beni öldürüyorsun. Ve arkadaşlar kim kazandı sence?
Oyun kasıyor.
Hadi bir daha gel o zaman, hadi bir daha.
Benim bu oyunu şey yapmam lazım.
Tamam tamam. Sanki ben kasmıyor Çağrı. Atmışsın sis bombasının önüne. Ne yapacaktı Çağrı? Bu kasmayacak mıydı? Neyse devam edelim.
Bir saniye. Sen orada konuş, azıcık sohbet et. Silah modu.
Ben silahlarımı şey yapacaktım. Neydi kod Çağrı?
Ee, eğri işaret.
Slash.
Heh.
Evet eğri işaret.
Function yazıyorsun. Function. Sonra get off, get. Orada da zaten sağ sağ bir şey bir şey yazıyor işte.
T O
Aldım ben.
Get all Guns değil mi?
Aa.
Size yaparak e, e, bunun videosunu çekeyim büyük ihtimalle. Her şey geldi, dur. İçeri bekle, vurma.
Aa, yanlışlıkla vurdum.
İçeri vurma dedim ama. Allah Allah. İçeri sen ne kadar yaramazsın ya.
Akızlığın. Aa, Çağrı Güneş.
Bekle.
Rahat dur. Bak.
Ben vallahi bir şey yapmadım.
Yemin et.
Vallahi bir şey yapmadım.
Çağrı rahatsızlık var mı sende?
Bir şey yapmadım ki.
Hiçbir şey yapma, dokunma tablete. Hayır, hiçbir şey olmadı.
Demek ki ben yapıyormuşum.
E şu an acayip kasmıyormuş lan ya.
Ben de çok kasıyor niye? Bir saniye ben şunun bir ayarlarını ayarlayayım geliyorum.
Sonuç T on
Şunu bir kırk dört yapalım.
ayarlayalım bir.
Oh mis.
Şimdi kar doksan sekiz yok. Sıkarmış pardon. Sıkarmış şöyle koyalım.
Bende bütün silahlar var.
Kar doksan sekiz. Aa, kar şeye geldi. Neyse. Bu da gelsin. Bomba yok Çağrı.
R P G.
R P G mi?
Hı.
Olsun olmasın tek atıyor. Azıcık çatışmalı olsun.
Olsun ama çatışmalı oluyor.
Tam da çatışmalı olacak. Bomba R P G attım bitti.
Ama sen de orada durma. <laughs>
<laughs> Boş ver.
Ya. E, o da silah.
Kalsın. Ha, okla oynayacağım ben.
Ay nereye?
Ana.
Benim bu tableti acilen değiştirmem lazım. Başladık mı?
Karşıya geçeyim başlayalım bekle. Sen neredesin? Tamam karşıya geçeyim.
Özür dilerim ateş ettim.
Sen üstünde kıyafet yok değil mi? Ama yukarı niye çıkamıyorum? Ha. Hangi yukarı çıkamıyorum? Tamamdır. Bir de bunun tam P U B G'li şeyini çekeriz.
Ay.
Çağrı. Özür dileme Çağrı.
Ama bırak sen geçtin dedin. Elim çarptı.
Rahatsızsın ha sen. Çok rahatsızsın.
Elim çarptı.
Sen uğraştırıyorsun beni yalnız burada.
İyi bir şey yapmıyorum, bekliyorum ben.
Çünkü ben yanıma da bir. Rahatsızlık peşinde Çağrı yine.
Abi eli tek attım ya.
Hala konuşuyor ya. Ben en rahatsız önde gidelim demiyor da. Övüyor kendisi hala. Ne ne dolaşıyorsun ya. Bunlar sümük çıkan. <laughs> Ne yapıyor? Hadi kod yazmadan oynuyorum hadi. Al. Ama bir daha rahatsızlık yapma.
Hı, tamam bekliyorum seni.
Hiçbir şey yapma, hiçbir şey. E koy tabii yeniden yere. Sen eller kaygan da biraz. Hep böyle, hep, hep böyle.
Yarın Efso bir video gelebilir. Şimdiden belirteyim.
Geç geç yapsana geç.
Hayalim peki. Sabah yapayım mı? Sabah gündüz gündüz. Video altı dakikaya geldi. Hala başlayamadık Çağrı yüzünden.
Hadi tamam oğlum ge geçin daha yerine.
Çağrı bir dur, ben başlayınca. Başla.
Headshot.
Bekle diyoruz, beklemiyor arkadaş.
Burak başla dedin ya.
Tamam sus Çağrı.
Atma yalan şimdi.
Sus. Nasıl vurdun beni oradan?
E kafan gözüküyordu.
Allah Allah. Bir dur.
Ha ben hileyim, evet ben hileyim. Minecraft'ta hile açtım.
Hile açtın dedim mi Çağrı ben şimdi sana? Allah Allah.
Tamam sen başla dedin ama. Başla deyince savaşmayacak mıyız?
Allah Allah, anlamıyoruz ya. Çay ne? Başladı saate. Kızınca Çağrı saate bağlıyor. Şimdi Kar doksan sekiz bir alalım. Çağrı'nın burnunu patlatacağım şimdi ha. Tamam başla hadi. Ben buradan görürsen yuh.
Hadi be.
Geldi mi sen vermeye? Oh, sağdan sola. Hiçbir şey demiyorum ama hay maşallah kaçak var.
Oha on.
Kim kazandı şimdi? İlk sen mi öldün ben mi öldüm? İlk sen ölmüşsün.
İlk sen öldün.
E bak Buromessi Steve tarafından katıldı. Ha.
Nasıl ya?
Ve ben kazandım.
Ben de kastı oyun. Ee, sonra hava, hava şartları
Bir bir o zaman. Üçte bitsin mi?
bitsin.
Tam üçte bitecek o zaman.
Zaten video bir otuz dakika oldu.
Ne olsa kızar. Sekiz dakika oldu.
Burada savaş savaş hadi ya.
Tam dur Çağrı, bir silahları alsak.
Ben de alayım diyorum.
Beklemiyor. Çok.
Şimdi ben sen mermi atınca oyun ben de kastım.
Hı hı, kesin öyle zaten.
Ee,
Hep öyle zaten Çağrı. Sonra şey, ölünce ben çok oynuyorum ya. Böyle yapıyor. Sıkarımızı koyak. Kar doksan sekizimizi koyak. A V M nerede ya?
bu mod çok şey arkadaşlar. Çok yani ne oldu?
Çok şey çok ama çok şey.
Çok güzel mod. Aynen çok güzel mod.
Sen yalnız buraya gel de seni duysunlar. Oradan çok güzel duyulmaz.
Çok güzel mod arkadaşlar. Herkese öneririm. Burak zaten bununla ilgili video çeker.
Başlayalım mı? Ben karşıya geçeyim yine. Ağacın tepeye. Sen neredesin? Yanına ışınlanıyorum bekle.
Oldu.
Tamam geldim bekle.
Gel yanıma da ışınlan.
Ben onu diyorum Çağrı, yanına ışınlanayım diyorum. Birbirimizi bulalım da savaşacağız.
Savaşmayacağım.
Biliyor musun? Düzgün bir yere gidelim. Ağacın tepeye çık. Evet çıkma ya. Tam başla. Evet Çağrı yine öldü.
Merminin hiçbiri değmedi.
Kimin?
Sana
Benim mermim mi?
benim mermim.
Ha. Tamam iki bir oldu.
Ee, şimdi
Gel. Tamam ya acıdım sana, beşte birsin. Güzelmiş ama baya güzel.
yani bırak.
Bir de bunun şeylisini yaparız. Ee, kara savaşçısını. Yapar mıyız? Havada. Çay şurada bir sürü şey var. Alsana silahlar.
Ben kendim alacağım.
Tamam karşıya gideceğim.
Ben de o kadar çok kasıyor ki. Kasıyor ya.
Kasması normal bir şey. Değil de. Eh.
Tabii bir gigabayt R M olunca. Değilim sana. Oha. Oha.
Hadi bakayım.
Hile.
dört üç bir.
Ya.
Hep aynı şey diyorlar ya bana. Biliyor musun Çağrı? Benim A K'm nerede ya? Uuu Avgu da varmış. Görmedik.
Yani oyun kasması var ya.
Selamünaleyküm diye o zaman. Çağrı ne yapardı biliyor musunuz? Başlayalım mı? Başlayayım mı?
İlla M dört yüz on altı yapacağım.
Başlayayım mı?
Başla.
Ana!
İlk, ilk sen öldün.
Yok peki. Gördün, arkadaşlar gördünüz mü?
İlk sen öldün.
Benim bir anda şeyim gitti. Bütün silahlarım gitti. Sen vuruyordun o sırada bana.
Oyun bir an bug'a girmiş olabilir.
Neyse üç iki. Yalnız bayağı güzel motor. Siz de oynayabilirsiniz.
Ben bu şeyi e, silah modunu çok istiyordum. Hiç bulamadım.
Lan silah mermisi diyor. Yine silahları şöyle koyalım bir. Hadi başlayalım. Direkt.
Pom pompalı yapalım mı?
Pompalı maç mı? Ama tek pompalı.
Tamam ya, yok pompalı.
Yukarı çıkalım başlayacağım. Bir iki üç diye başlayalım. Bir. Dur sen neredesin?
Görme.
Hadi başla da.
Ben seni bulamadım. Bulsam başlayacağız.
Ya ben seni görüyorum.
Ben seni görmeden nasıl başlayabilirim? Rakibimi görmüyorum ama bana vuruyor.
İsminden görüyorum ben seni. Orada dur. Biraz havaya bak, havaya bak. Biraz sol, sol, sol yap, sol yap. Biraz daha sol yap. Ha, biraz havaya bak. Ağacın oradayım.
İyi tamam başla.
Neredesin Burak?
Kesin yukarı çıkacaksın.
Yakın fight var mı?
Aa seni gördüm.
Koyun beynini ısırdı galiba.
Bir tane de kaçmam var.
Hı?
Dur ben bir dur bir dur. Şu kafasından bir kellesini alayım. Ya Çağrı. Buna bilek deniyor biliyor musun?
Vallahi görmedim seni.
Bunu bilek deniyor biliyor musun?
Hayır gördüm de kastı ya. Ben oynamıyorum.
Anam mermi bitiyor. Tamam bir tane kaldı zaten.
Kastı ya. Oynayamıyorum ben bunu. Tamam sen kazandın.
Tamam, bir tane kaldı bir tane kaldı.
Sen kazandın.
Sen hemen pes etme.
Ama oynayamıyorum ki.
Ama oynamıyorum değil mi? Pes etme diyorum ben işte.
Hayır tam nişan alacağım.
dört üç.
Tam vuracağım.
Tam dört üç. Aldın mı? Sen ben ölürken e, hani sen beni üç kere öldürdün ya. Ben ölürken öyle bir şey demiyordum işte.
Ben de kasıyor işte.
Onun, onlarda nasıl beni öldürdün peki?
Ne bileyim ben.
Başlayalım mı? Pardon. Geldi mi mermi? Tamam. Çay sümüklerini çıkacak ama.
Burak yazıyorum kodu vuruyorsun geri gidiyor. Tit titreşiliyor ya.
Tamam dedim ya sana vur geldi mi dedim.
Ekrandan şimdi, şimdi, şimdi gördüm görmedim.
Sen de hayır dedin.
Hem ben ağacın içindeyim. Sen bana nasıl vuruyorsun?
Hadi bekliyorum. on beş dakika oldu video hadi. Hazır mı? Heh, hadi başlıyorum. Başlıyorum ha.
Başla.
Kellecikler, kellecikler.
Ger gerçekten kasıyor. Seni vurur.
Sen beni görürsen şu iki tane tık yapacağım, bitti gitti. Ha bir de bir de arkadaşlar şu ikiye şuna basınca oluyor.
İşte kasıyor öyle yapınca silah
Ama belirtmeyi unuttum.
göstersene şöyle.
Neyse.
Nerede o?
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim.
Gelelim.
Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikker.